Merhaba, ben Ege Tunç ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizin için Marvel film izleme sıralaması yapacağım. Sıraladım filmleri teker teker ve bu sıralama görüp görebileceğiniz en iyi sıralama olacak. Ne Stan Lee böyle bir sıralama yapabilir, ne Kevin Feige böyle bir sıralama yapabilir, ne de Robert Downey Jr. böyle bir sıralama yapabilir. Hepsini izledim arkadaşlar. Hiçbir yabancı sitede yok. Türk sitede yok. Yerde yok. En iyisi. Siz bunu izlediğiniz an Marvel'ı en iyi siz biliyorsunuz. Başkası değil. Efsane ya. Efsane. Gerçekten çok iyi bir sıralama yazdım ve hiçbir yerde bulamazsınız. O kadar İngilizce kaynaklara baktım, Türkçe kaynaklara baktım. Bunun kadar ayrıntılı bir sıralama yok arkadaşlar. Zaten kötü günler geçiriyorum. Çok anmak istemiyorum o konuyu. Kendim de evhamlıyım ve geriliyorum. O yüzden hemen film sıralamasına sizin için başlıyorum. Bu sıralama filmlerin çıkış tarihine göre bir sıralama olmayacak. Olay akışına göre. Yani olayların başından itibaren sonuna kadar giden bir sıralama olacak. Yani filmlerin çıkış tarihleriyle herhangi bir alakası olmayacak. 1 numara. İlk olarak Captain America The First Avenger'ı izlemeliyiz. Çünkü bu filmle ilk Avenger'ı tanıyoruz ve Tesseract olayıyla Infinity War'a kadar giden olayların başlangıcı bu filmle atılıyor. 2 numara Marvel's Agent Carter. Burada ise Kaptan Amerika filminden tanıdığımız Peggy Carter'ın hikayesini, S.H.I.E.L.D'in doğuşunu izliyoruz. Bu filmi izlemeliyiz çünkü bu Marvel'ın ilk kadın başrollü içeriği. Bu dizi ise 2 sezon sürüyor. Daha sonra ise Agent Carter'ın kısa filmini izliyoruz. Burada ise S.H.I.E.L.D. kurulmuş. Onu görüyoruz. Daha sonra ise Captain Marvel izliyoruz. Bu da Marvel'ın ilk kadın kahramanının başrolde olduğu filmi. Skrull yani gizli savaş olaylarında temeli atılmaya başlanıyor ama hikayeyi farklı bir şekilde ele aldığı için tam olarak da çizgi romandaki Skrull Kree Savaşı tam olarak yansıtamamış ekrana ama böyle farklı bir şekilde ele alması benim hoşuma gitti. Iron Man filminde ise Robert Downey Jr.'ın nasıl Iron Man haline geldiğini izliyoruz. 6 numara The Incredible Hulk. Bu bir başlangıç filmi değil. Çünkü burada Bruce Banner zaten Hulk halinde belli şeylerden kaçıyor. General Ross'la olan husumeti devam ediyor. Bu arada General Ross benim Marvel'daki en çok sevdiğim karakterlerden biridir. 7 numara The Consultant. Burada da Iron Man'de gördüğümüz Phil Coulson karakteri ile ilgili bir kısa film. Ben bu kısa filmi de çok seviyorum çünkü Phil Coulson benim Marvel'daki favori karakterlerimden biri. 8 numara Iron Man 2. Bu filmde ise Black Widow karakteri Marvel evrenine katılıyor. Iron Man 2'nin kötüsü falan benim çok ilgimi çekmemişti. Yani çok izlemeye değer bir film olarak bulmuyorum. 9 numara ise A Funny Thing Happened on the Way to Thor's Hammer'sı izliyoruz. Burada da Phil Coulson'ın Thor'un çekiciyle yaşadığı bir macerayı anlatıyor. Bu da bir kısa film. 10 numara. 10 numara için Thor'u izliyoruz. Thor filmi önemli çünkü Avengers 1'in baş düşmanı olan Loki Thor filminde tanıtılıyor. O yüzden Thor filmini de izlememiz lazım kesinlikle. 11 numara. The Avengers. The Avengers filmini zaten izlemeliyiz çünkü Faz 1'in bitişi ve az önce saydığım bütün filmlerin birleştiği bir film.
Arkadaşlar, ben bir şey oldu bana, ben konuşamıyorum. Cidden ağzım bir saat konuşabilirim bu konuyla ilgili. Şu an konuşamıyorum. Ama önemli olan zaten bu filmlerin sıralamasını izlemeniz. Ben konuşsam da konuşmasam da ne fark edecek? Yani en iyi liste bu. Yani o kadar. Ya moralim bozuk gerçekten, o yüzden konuşamıyorum. 12. Item 47'ı izlememiz gerek. Film benim şey yönünden hoşuma gitti. Ben hep şeyi merak etmişimdir. Marvel filmlerinde süper kahramanlar var. Normal insanlar bu süper kahramanlar savaşırken neler yapıyor? Item 47'da ise bir çiftin New York Savaşı'ndan sonra, yani Avengers'la Loki'nin savaşından sonra normal iki insanın o uzaylıların silahlarını çalarak soygun yapmasını anlatan bir kısa film ve iyi oyuncular oynuyor. Bu film de benim favorilerimdendir. Kısa film olmasına rağmen kesinlikle izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Iron Man 3. Bu film çok sevilen bir film değil ama ya güzel bir twist var. O yüzden bu film benim hoşuma gidiyor. Bunu da izlemeniz lazım. Numara All Hail the King. Burada ise Ben Kingsley'in oynadığı Mandarin karakteriyle ilgili bir kısa film, one shot'lık bir film. Kısa film bence aralarında en önemlisi. Çünkü Marvel evrenine, Marvel külliyatına Mandarin kötüsünün gerçekte olduğunu katıyor. Ben Iron Man 3'ü izlerken, bu biraz spoiler sayılabilir, Mandarin karakterinin böyle harcanması beni üzmüştü. Yani bir kurtarış filmi gibi diyebiliriz. 15 numara Thor Dark World. Bu film benim çok ilgimi çekmemiş bir film. Yani zaten bana çoğu Thor filmi, yani ilk iki Thor film evrene Loki hariç herhangi bir şey katmadığını düşünüyorum. Bu yüzden çok ilgimi çekmiş bir film değil. 16 numara Captain America The Winter Soldier. Bu filme ben bayılıyorum. Zaten bu film harika bir film. Daha derin devlet mevzularının döndüğü farklı bir film olduğu için favori filmim. 17 numara Marvel's Agents of S.H.I.E.L.D. 1. sezon. Agents of S.H.I.E.L.D. efsane bir dizi. Kesinlikle izlemelisin. Phil Coulson'ın ölümden döndüğünü anlatıyor. Harika bir dizi. Ya ve ya bunu izlemezseniz, yani bu saydıklarım hiçbirini izlemeyin. Çok anlamsız ve manasız oluyor. Ve Winter Soldier'daki olaylar burada dallanıp budaklanıyor. Yani bu anlam kazanıyor. Onun dışında her şey yani filmlerden sonra kesinlikle bunun izlenmesi lazım ya. Harika bir dizi. Marvel Agents of S.H.I.E.L.D'in birinci sezonunu izliyoruz. 18 numara Guardians of Galaxy. Bu da izlenilmesi gereken bir dizi çünkü Kree, Skrull, yani bu Marvel evrenini genişleten, kozmik bir alana taşıyan bir film. O yüzden Guardians of Galaxy'yi kesinlikle izlemeli. 20 numara ise Daredevil sezon 1. Daredevil sezon 1'i izlememiz lazım bence. Bir Netflix dizisi ve Marvel filmleri veya Agents of S.H.I.E.L.D. daha yumuşak tonda ilerlemiyor. Daha sert bir dizi. Ve en güzel yanı benim için şahsen, çocukken Fox Kids'teki Spider-Man'le büyüdük hepimiz. Ve Kingpin'in hakkını sonuna kadar vermesi. Oyuncu olarak, karakter gelişimi olarak Kingpin efsane. O yüzden Daredevil sezon 1'i de kesinlikle izliyoruz. 21 numara Avengers Age of Ultron. Bu da Joss Whedon'ın son yönettiği Avengers filmi. Sonraki filmleri yönetmedi. Avengers Age of Ultron'u ben seviyorum. Scarlet Witch, Quicksilver gibi farklı karakterlerin katıldığı bir film. Ve güzel bir film bence. Ben seviyorum. Ama hatırladığım kadarıyla çıktığı zaman çok övgü almamıştı ama bence harika bir Marvel's Agents of S.H.I.E.L.D. ikinci sezon. Yani bunu yine izliyoruz çünkü olayların bir bütün olması, birbirine sağlam bir şekilde <laughs> Bu ne ya, tövbe tövbe, el hareketine bak. 23. sırada, bunun ismini ben okuyamayacağım. WHEH Exclusive Scott Lang Interview YouTube. Yani bu YouTube'dan kısa videolar şeklinde. Bu olaydan hatırladığım kadarıyla, tam emin değilim. Kısa film çekmek bırakıldı. One shot filmler çıkartıldı. Bunun yerine YouTube'da kısa kısa röportajlar veriliyordu. Bu da Ant-Man'in Scott Lang'in röportajı var. Onun karakterini daha yakından tanımak istiyorsak bu YouTube kısa haber bültenlerini izlememiz lazım. 24 numara Ant-Man. Ant-Man'i de ben çok seviyorum. Gayet eğlenceli bir film. 25 numara Jessica Jones sezon 1. Bunu da kesinlikle izlemeliyiz. Bu da bir Netflix dizisi. Zaten Daredevil, Jessica Jones, Iron Fist, Luke Cage, Punisher ileride The Defenders dizisine bağlanıp yani Netflix'in Marvel'ını oluşturacaklar. Jessica Jones'u izlemek için bir sebep daha söyleyeyim size. Marvel'ın en iyi kötü adamlarından birini bulunduruyor. O ise Purple Man. Purple Man'in ise gücü konuşarak istediğini istediğini yaptırabilmesi. Bu aslında Avengers kalibresinde bir kötü. Bayağı güçlü bir kötü. Ve bu dizide bu kötünün hakkı gerçekten verilmiş durumda. O yüzden bence Jessica Jones'u izlemeliyiz. Ve daha aykırı bir süper kahraman. Yani bu yöntem bakımından, ay o kadar önemli filmleri bir saat övmedim, şu saçma diziyi bir saat övüyorum. Tekrardan konuya döneyim. Aykırı bir süper kahraman. İçiyor, sevişiyor, dövüşüyor. Yöntemleri farklı ve kırık bir, yani kırık deli anlamda kullanmıyorum. Kırılmış bir kahraman. 26 numarada ise Daredevil sezon 2 var. Daredevil sezon 2'de Kingpin'in yanına Punisher karakteri de ekleniyor. Ve efsane yani. Ben çocukken şeyi çok severdim. Ben Affleck'in oynadığı Daredevil karakterini. Filmi çoğu kişi sevmez. Neredeyse onun kadar çok seviyorum. Harika bir sezon. 27 numara Kaptan Amerika İç Savaş. Yakın zamanda zaten evde olduğum için şey çekmeyi planlıyorum ben. Favori 10 Marvel filmimi nedenleriyle birlikte açıklayıp uzun uzun konuşmak istiyorum. Bundan daha iyi olur büyük ihtimal bu. Bilmiyorum, acemilikten bile fazla iyi konuşamıyorum. Kaptan Amerika İç Savaş filmi efsane bir film. Yani sanırım ilk üçünde birinci film bile olabilir. Çünkü klişe değil. Yani konusu hadi gidip kötü adamı haklayalım, bölüm sonu canavarı tarzı bir şey yok. Normal bir karakterin mantıklı bir intikam sebebiyle kahramanları birbirine düşürmesini anlatıyor. Ve Sony'deki Spider-Man bu film ile Marvel evrenine katılmış oluyor. Efsane bir film, kesinlikle izleyin. 28 numara Marvel's Agents of S.H.I.E.L.D. 3. sezon İç Savaş'ın ve Marvel'da olan diğer olayların Marvel evrenine, S.H.I.E.L.D'e etkilerini gösteriyor. Agents of S.H.I.E.L.D. Slingshot izlemeliyiz. Bu da Agents of S.H.I.E.L.D'deki Inhumans'lardan biri olan Yo-Yo karakterinin, hızlı koşma gücüne sahip bir karakter. Yo-Yo karakterinin kısa maceralarını anlatıyor ve iç savaşla çok iç içe bir konu. Bunu da izlemeliyiz. Zaten 3'er dakikalık bölümlerden oluşuyor. 29 numara Luke Cage sezon 1. Bu da Harlem'de geçen süper kahraman dizisi. Benim çok hoşuma gitti. Aşırı sıkılarak izledim ve orada sıkıldığım için hep bir şeyler yiyip durdum. Hoşuma gitmedi. Siz bilirsiniz, bir deneyin derim yine de. 30 numara Spider-Man Homecoming. Yani eve dönüş. Sony'den Örümcek Adam'ın geri eve dönüşünü anlatan bir film. Efsane. Vulture Akbaba karakterinde hakkı verilen, kötü adamın da hakkı verilen. Zaten Michael Keaton oynuyor kötü karakter. Efsane bir film. Kesinlikle izlemelisiniz. 30 numaraya Ay ben sıralama şey yapmıyordum. Şey sandım bir an. 30 numarayı iyi ki koydum. Sanki ben belirledim film sıralaması. Saçmalıyorum iyice. Bitsin şu video artık. Gerçekten enerjim bitti ya. Yapasım var şu an. 31 Doctor Strange, 32 Black Panther, 33 Iron Fist Season 1. Zaten kese kese kısaltacağım, içim baydı. <sighs> 31 numara Doctor Strange. Benedict Cumberbatch. İşte o adam oynuyor. Bunda ise Marvel mistik evrene girmiş oluyor. Çok güzel, ben sevdim. İzlerken eğlendim. Biraz görsel efekt olarak Inception havaları da vardı filmde. 32 Black Panther. Black Panther ya çok evrene bir şey kattığını düşünmüyorum. Zaten iç savaşta Wakanda hakkında bilgi kazanmıştık. Black Panther'in iyi yönleri ne diyebiliriz? Müzikleri ve dövüş sahneleri. Evet, iyi yanı bu. 33 numara Iron Fist sezon 1. Bu da Defenders'a adım adım yaklaşmak için son adımımız bu dizi. Bunu izledikten sonra The Defenders'ı izleyebiliriz. Iron Fist ise benim içimi sıktı. Bir manası yoktu. Yani The Defenders'ı izlemek istiyorsanız izleyin. Onun dışında evrene herhangi bir katkısı yok. 34 Agents of S.H.I.E.L.D. 4. sezon. 4. sezonda arkadaşlar Agents of S.H.I.E.L.D. Ghost Rider'ı ve de LMD konularını işledi. Ve bu iki konuyu da efsanevi bir şekilde işledi. Yani mükemmel yani. LMD derken yapay zeka, yani Westworld tarzı bir konu işledi, Matrix tarzı bir konu işledi ve sonuna kadar hakkını verdi. 35 The Defenders. The Defenders ise Netflix'in Avengers'ı diyebiliriz. Kötüsü de kaliteliydi. Alien filmlerinde bildiğimiz teyze oynuyor. O Alien filmlerinden falan hatırladığımız teyze oynuyor. Sigourney Weaver mıydı? Öyle bir şey kadın adı, şu an hatırlayamadım. O oynuyor. The Defenders'ı ben izlerken zevk aldım. Elektra. Aa, az önce söylemeyi unuttum. Daredevil ikinci sezonda Elektra da katılıyor. Ve bu dizide de Elektra var. Ama şeyin Jennifer Garner'ın Elektra'sı bence daha iyiydi. Elektra demişken ben grubun adını şimdi yanlış telaffuz edebilirim. Evanescence grubunu da o Daredevil filminden öğrenmiştim. Bring Me to Life'lar falan, My Immortal'lar. Yani Daredevil filminin hayatıma iyi bir etkisi de olmuştu. 6 numara Inhumans. Inhumans film olarak çekilmeyi planlanıyordu başta ama daha sonra X-Men yani Fox'la anlaşmaya girildikten sonra bundan vazgeçip ABC'de yayınlanan bir dizi haline geldi ve leş bir dizi. Yani ben Kevin Feige'nin bile yani bu diziyi izlediğini düşünmüyorum. Berbat. İlk bölümden Medusa saçlarını kullanan karakterin görsel efekt fazla gitmesin diye saçlarını 3 numaraya vurdular. O derece saçma bir dizi, berbat bir dizi. Elinde değerlendirebileceği harika bir konu varken bok haline gelmiş bir dizi. Yani çok üzdü o dizi. Ve Crystal karakterinden de ben ümitliydim. Gücü falan hoşuma gidiyordu. Avatar tarzı güçleri vardı. Ya çok kötü harcanmış bir dizi. 37 Thor Ragnarok, Taika Waititi'nin yönettiği film. Çok renkli, yani böyle kıyamet son bulma konusunu bu kadar renkli ele alması benim hoşuma gitti. Diğer Thor filmlerine göre öyle saçma bir kasıntılık yok. Avengers tadında bir kaliteli mizaha sahipsiniz ve Ragnarok'ta Hulk da var. Biraz Planet War, Planet Hulk konularının da ucundan değinmiş bir film. Kesinlikle izlemelisiniz. 38 Punisher sezon 1. Bu zaten Punisher'ı Netflix çok iyi ele aldı. Oyuncu çok yakıştı. Yani o Punisher'ın olması gereken sertliği iyi vermiş bir dizi. İyi bir karakter yaratımı. Dövüş sahneleri efsane. Kesinlikle artı 18 olmayı hak eden bir dizi. O yüzden Punisher'ı da bence izlemelisiniz. 39 Jessica Jones sezon 2. Jessica Jones'u zaten seviyorum. Bunu da izlemelisiniz. 40 Luke Cage sezon 2. 41 Cloak and Dagger sezon 1. Bu da ABC'nin aile için olan bir kanalında yayınlanmış bir dizi. Yani CW dizileri gibi gençlik kıvamında, şu Arrow saçmalıkları gibi. Ya benlik değil, ben izledim de yani hepsini izleme takıntımdan dolayı izledim. Yoksa 5 para etmez bir dizi. 42 The Runaways sezon 1. Bunu izlemelisiniz, ben izlerken eğlendim. Yani keşke ileride ekibi Avengers içinde de görebilsek. Benim hoşuma gitti. Tatlı bir dizi. Sanırım Amazon dizisi olması lazım. Pek emin değilim. 43 Daredevil sezon 3. 44 Punisher sezon 2. 45 Agents of S.H.I.E.L.D. sezon 5. 46 Iron Fist sezon 2. 47 Ant-Man and the Wasp. Ben bu filmi çok sevdim çünkü film bir soygun filmi tadında ilerleyen bir film ve yani klişe bir kötü adam yok ya. O çok hoşuma gitti benim. Yani kötü adamı ele alış biçimi hoşuma gitti. Ve eğlenceli bir filmdi. Ben izlerken eğlendim. O yüzden çok seviyorum. 48 Black Widow filmi. Bu daha vizyona çıkmadı. 1 Mayıs'ta vizyona girecek. Ve ben bu filmden niyeyse çok ümitliyim. Rachel Weisz oynuyor. Onu da çocukluktan bildiğim bir oyuncu. Mumya filminden bildiğim bir oyuncu. O kadının olması bile beni heyecanlandırıyor. 49 Avengers Infinity War. Yani ben bunun üzerine konuşacak biri değilim. Efsanevi bir film. Filmde tek bir kusur bulmak istersem o da filmin sonunda, spoiler olacak ya, söylemiyorum. 50 Avengers Endgame muntazam, harika. Hiç üzerine konuşamam, bulamam saatlerce düşünsem bile. Mükemmel. Yani burada o başından beri Infinity War, Infinity Gauntlet hikayesi kapanışı efsanevi bir son ve ben bu filmde ağlaya ağlaya helak oldum. Çok ağladım. Diğer filmlerin hiçbirinde ağlamamıştım sanırım. 51 numara Spider-Man Far From Home, Evden Uzakta. Bu da güzel bir filmdi bence. Burada da yine ben kötü adamı çok sevdim. Farklı ele alınmış bir kötü adam, eğlenceli bir kötü adam. Çok hoşuma gitti zaten, onu oynayan oyuncuyu ben çok severim. Ve Endgame sonrası olan olayları ilk anlatan film. O yüzden Marvel için önemli bir film. Arkadaşlar, 51 adımda Marvel nasıl izlenmeli sıralaması yaptım sizin için. Artık Marvel'a en hakim sizsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.
But I've got a feeling I'm falling, falling for nobody else but you.
Oy, belim tutuldu. Amma konuştum.
You caught my eye and I.